Sana şimdi sarılmak istiyordum. Ah bir görsem seni. Bitirsem içimdeki özlemini. Bu kadar zor gelmeyecekti senden ve sevginden vazgeçmek. Nasıl olsa ben alışkınım ya. Alışkınım ya seni görmemeye. Galiba böyle de başarabilirim. Eğer hissedersen hayatından çekildiğimi, bana sana geri dönmemem için şans dile. Oysa neler yazmak istiyorum ben sana bir bilsen. Bir tek yapabildiğim bu zaten, yazmak. İşte yine yazıyorum. Seni daha önce de yazmıştım ama bu kez bir daha yazmamak üzere seni beynimde, içimde bitirerek yazıyorum. Ya da bitirmek isteyerek. Ne kadar sürer bilmiyorum ama ben senden, sevginden vazgeçmek istiyorum. Yine senden habersiz. Ben seni severken de senden habersiz sevmişim. Belki de kendimden bile habersiz. Dünyaları etrafında döndürmek isteyen bir kalbi bilerek isteyemezdim. Bu yüzden kendimden ve senden habersiz bir tanem olmuştun sen. Bir tanem. Öyle ya. Sen bir taneydin. Bir taneydin. Eşin benzerin yoktu yeryüzünde. Yoktu senin kadar güzel güleni. Sen benim balımdın, balım. Yaşamamış ve yaşamamış olsam bile sen özeldin. Çünkü aşk özeldi. Yağmurda bir başkadır, bir başkadır aşk diyenlere gülüyordum eskiden. Ama şimdi ben de yağmurda üşüyen ellerini severek başladım seni sevmeye. Mevsimlerden aralıktı. İstiklal'e hiç o kadar güzel yağmazdı yağmur. Önce aldırmadım seninle güzelleşen her şeye. Sonra tüm parfümeri dükkanlarını aşındırıp kokunu ararken anladım seni deliler gibi, deliler gibi özlediğimi. Ne kadar gerçeksen o kadar yalandın. Ve ben her seferinde en baştan başladım. Yeniden bir sondayım ama bu kez yeniden başlayacak gücüm yok. Ve senden vazgeçmek istiyorum. Herkes gibi biri olmak ya da hiç kimse olmamanı istiyorum.
Sesini duymak ve özlemekten, sesini duymak için telefonlara sarılmaktan vazgeçmek, ismini duyduğumda içimin titreyip gözlerimin dolmasından kurtulmak istiyorum artık. Senin benim için herhangi biri olman ne kadar zor bir bilsen. Zaten kolay olan ne var ki benim için? Sanki seni öldürmemle sevmem arasında hiçbir fark yoktu. Ve ben hep sevgim yüzünden cezalıydım. Hiç sonu olmayan bir yolda seninle yürümek. Yeni çıkan filmleri beraber izlemek. Saatlerce sana sarılı kalmak. Sadece ama sadece, sadece bir kez olsun sana sarılıp uyumak. Bir sabah gözlerimi açtığımda senin yanında bulmak kendimi. Bütün bunları isterken sen sevgimle utanmamı sağladığın için galiba gerçekten bir taneydin. İşte bu yüzden imkansızlığa hep inandım. Ben yalnız kalıp seni düşünmeyi deliler gibi sever olduğumda, sen benim her şeyim olduğunda ben senin için hiç yoktum. Bu yüzden yalnızlıklarım, ağlamalarım, özlemlerim canını hiç acıtmadı. Benim tarafımdan sevilmek belki de hayatımda önemsemediğim bir şeydi. Keşke, keşke kendi dünyamda bir zamanlar seni sevdiğimden hiç bahsetmeseydim. Sen beni sevmedin biliyorum. Ben seni seviyorum dediğimde seviyordum. Seni özlüyorum dediğimde özlüyordum. Senin için ölüyorum dediğimde senin özleminden zaten ölüyordum. Ve ben şimdi senin hayatından gidiyorum. Ne zaman Aralık'ta yağmur yağsa ben İstiklal'de ıslanıyor olacağım. Ne zaman bir parfümeriye girsem hala senin kokunu arıyor olacağım. Ne zaman bir havuz görsem kenarında oturup seni bekliyor olacağım demiştim. Ama başaramadım. Başaramadım. Ben kaybettim, sen kazandın. Artık sesimi duymayacaksın. Sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Kokunu içime yıllarca bana yetecek kadar çekerek sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Gelmedin. Gelmedin. Gelsen yapabilir miydim bilmiyorum ama ben artık gidiyorum balım.